Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'da Melody'nin güçlerini göstereceğim.
Shooting stars!
Crescendo. Melody'nin notaları 5 saniyeliğine %25 hızlanır ve yörüngeleri %60 büyür. Maç başına kullanım hakkı 3. Bunda müziğin gücü. Melodi etrafında dönen her nota için %15 kalkan kazanır. Bunda da hızlı tempo. Melodinin hareket hızı etrafında dönen her notayla %8 artar diyor. Uzun çalar. Melodinin notaları yok olmadan önce %25 daha uzun süre kalır. Yani 7 saniyeliğine kalıyor ya notaları. Melodinin yanlarında notalar var ya, gördüğünüz gibi. Onlar daha uzun süre kalıyor. Yani %25 daha şey kalıyor. Uzun kalıyor. Bunlar da ekstra güç zaten. Onlar da ekstra güç. Hatta ben denemede göstereyim size. Bir denemede göstereyim.
I might be your idol, but you don't own me.
Melodi güzel ya.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
Şimdi böyle yapıyoruz ya. Atıyoruz atıyoruz, notaları çıkıyor ya. Şöyle yaparsak, şu aksesuara basarsak melodinin notaları birden büyüyor ve etrafı, yani biraz daha alanı genişletiyor yani. Hem büyüyor hem bir de alan olarak genişliyor. İşte böyle. Hem de hasarı artıyor.
Mic check. 1, 2, 6.
Değil mi Melodi?
Idle mode on.
Bir de Melody'nin sesini yapayım mı? Geç onu burada diyemem, söyleyemem ama
Mic check. 1, 2, 6.
hatta yapabilirim de.
Yaparım belki, bilmiyorum.
This is the real
Melodinin sesini yapabilirim belki. Bu arada şöyle bir şey de var. Mesela rakip burada ya, duvarın arkasında ya. Siz de buradasınız. Melodi ile bunu yapamıyorsunuz. Mesela rakibi notalarınız, yani melodinin notalarıyla buradan duvarın içinden geçemiyor. Yani rakip istediği kadar duvarın arkasında kalsın, hiçbir şey olmuyor. Notaları bile değmiyor yani. Değse bile hasar almıyor.
Mic check. 하나,
Ben de böyle ilginç bir şey keşfettim.
Remember my name. Yeah! Mic check. 하나, 둘, 셋. Everybody.
Bir de bu özelliği kullanıyorsunuz ya. Melodinin %60 notaları büyüyor ya. O özelliği kullandıktan sonra notalar biraz daha şey olmuş oluyor. Hani notaları büyümüş bir şekilde çıkıyor biraz. Hani mesela kullanıyorsunuz ya.
은색 깡패 나가신다.
Notalar şu an küçük ya. Onu kullandıktan sonra bir iki saniye sonra tekrar kayboluyor ya. Sonra tekrar basıyoruz ya. O zaman biraz daha büyük bir halde çıkıyor notaları.
Let's go, Melodians!
Şöyle yani. Hem böyle büyüyor, biraz büyümüş oluyor yani notaları. Eğer yanlış görmediysem, yanlış anlatmadıysam bu doğru.
은색 깡패 나가신다.
Eğer doğruysa bu da var yani.
도망쳐!
Bu arada Melody sürekli Tom diyor. Tom diye bir karakter gelebilir mi sizce?
은색 깡패 나가신다.
Sürekli Tom diyor çünkü. Tom ve Jerry'deki Tom gelmesin. <laughs> Hani Kit'teki gibi.
Shooting star!
Kit sürekli söylenilen bir karakterdi ve en sonunda gelmişti ya. Melody de sürekli Tom diyor ya. Acaba Tom karakteri gelebilir mi diye düşünüyorum.
Remember my name. Yeah! That was Unexpected. Mic check.
Bunu gösterdim size. Bu arada Melodie'nin kostümü
Wanna play? That's okay. Get in my way,
4 gün 14 saat sonra mücevherle alınabilecek hale gelecek. 1000 mücevhere. Bu arada 2 gün sonra Kupa Ligi bitiyor. Yani bir gün sonra. Bir gün 16 saat sonra bitecek. Ben 39.000 oldum. Yani 40.000'e varamadım. Ama buradan mücevher alabileceğiz sonuçta. Bir de Supercell Make'de yaptığım kostümü de göstereceğim size. Görmeyenler için. Ona da beğeni atarsanız sevinirim. Yaptığım kostüm bu işte. Önden böyle, yani ön hali böyle, yan halleri böyle, arkası böyle. Böyle bir Amber kostüm yaptım. Dediğim gibi Supercell Mac'te bulabilirsiniz bu kostümü. Bunu beğenirseniz sevinirim. Eğer daha çok beğeni gelirse finalistlerden biri olur kostümüm. Amber için yaptığım kostüm. İsmi Turist Amber. Yaptığım kostümün ismi Turist Amber. Onu da söyleyeyim. Şurada da gözüküyor zaten. Kafamın üstünde şurada. Turist Amber yazıyor. Turist Amber. Açıklama da yazdım bu arada. Turist Amber da şapka renkli ayakkabılarıyla insanları kendisine çekiyor ilgiyi diye bir yazı koymuştum. Eklemiştim. Şuraya da Turist Amber yazdım. Ayakkabısı şık oldu. İşte böyle bir kostüm. Bunu beğenirseniz finalistlerden biri olur kostümüm. En fazla 400 beğeniye gelmesi gerekiyor.
Dediğim gibi beğenirseniz sevinirim. Yaptığım kostüm finalistlerden biri olur. Finalde yarışan kostüm olur. Bu arada Star hediyesini de açacağım. Şuradan görevleri yaptığımda görevleri yapayım. Bu arada PSG Şerit kostümü çıkmıştı daha önce. Ya tek hesaplaşma şeyini sevmiyorum ya. Tek hesaplaşma modunu sevmiyorum. Adamlar bir geliyor, lak luk lak luk hallediyor. Halledip geçiyor. Elmas kapmacada da sürekli Dynamike geliyor. O da bir sersemletme kullanıyor maşallah. Bir saniye, bir dakikalığını sersemletiyor. Ona da bir buff gelse çok iyi olur. Ona da bir buff gelsin.
Let's go get him.
Hadi dostum gelin gelin. Colette. Colette iyi misin Colette?
Fantastico!
Let's go. Let go. <laughs> Ben de böyle demek istiyordum. <laughs> Let go. Hani öyle bir ses efekti var ya. Let go. Belki duymuş olabilirsiniz. Let go. Adamım ölme ölme. İyi misin? Ölme ölme. Hayır. Hayır dostum. Şu an iyi bir şey yapardım da. Neyse. No. Hayır dostum.
Let's go get him.
Thor çekiç gücü. <laughs> Thor çekiç gücü. Gerçi bir işe yaramadı ama. Ya kötü oynadık ya. İyi oynasak iyiydi. Orada Bull'un sesi geliyor bu arada. Hani kızıp da ultisine bastığında gidiyor ya. O ses çıkıyor sürekli. O da oyunun hatası galiba.
Hayır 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 hayır. Gelme Buzz, gelme. Gelme gelme. Gelme diyorum sana, gelme. Gelme. Sana gelme diyorum Buzz. Duydun mu? Hayır. Angelo'yu yakaladı. Hayır. Gel lan buraya. Ya. Así me gusta bro. Hayır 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 hayır. Hadi be. Angelo bir şey yap Angelo. Hadi be, trenin geçeceği tuttu. Wow. Yanımda sıyrıldı. Yanımda sıyrıldı, gördünüz mü? Oh. What? Orada kaldım. Shelly. Şşş. Hadi çak, hadi çak. Çak onlara bir güzel. Hayır be. Hadi be. Ya Buzz harbiden tank karakter ya. Hiç ölmüyor. Dua mı etti acaba? <laughs> Ölmemek için dua etti herhalde. Ultim boşa gitti ya. Hayır hayır hayır. Onlardan almamız lazım. Hadi. Hayır. Hırs ettim ama. Bir şey yok, bir şey yok. Hadi biz öndeyiz hadi. Let's go. Biz öndeyiz hadi. Hadi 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 hadi. İşte bu. Chuck olmasa kaybetmiştik. Chuck olmasa kaybetmiştik ya.
Let's go get him.
Dostum niye kızdın ki? Oo, Jessie'ye bak, oradan değdirmeye çalışıyor. Jessie yemezler koçum, yemezler. Yemezler bro. Yemezler bro. Türk iş gücü. Türkiye gücü. Let's go. Anca öyle gel gel. Hop, ultiyi bir bastım. Hallettik. Hadi gerisi sizde. Hadi be. Hadi Rico. Rico süpersin Rico. Hadi be. Abi sen oradan nasıl değdiriyorsun ya? Oradan nasıl değdiriyor bu? Hehe. Gerçi niye sevindiysem adamdaydı şey. Ya böyle bir şey olamaz ya. Adam alıp kaçıyor, alıp kaçıyor. Sürekli ender çıkıyor zaten bundan da. Hiç şaşırmıyorum. Sürekli ender. Yani bir insan efsanevi verir, bir şey verir de onu da vermezsin. Videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bildirim zilini de açmayı unutmayın.
Let's do this.
<laughs> Baby Shark. <laughs> Wow, çok iyi vurdum. Squeak. Nereye gidiyorsun Squeak? Bize de söyle de biz de gelelim.
Hadi be. Adamlara tren çarpmıyor, bizimkilere çarpıyor ya. Yok böyle bir şey. Adamlara tren değmiyor, bize tren değiyor. Ah. Ya Albay Ruffs hiçbir şey yapmıyorsun ki abi sen. Artie de hiçbir şey yapmıyor. Sanki sarılacağız da adamlar bize elması verecek. Sanki biz adamlara sarılacağız da onlar da ödül olarak elması verip gidecek sanki. Oyundan çıkacak. Saçmalık ya. Bu arada Hayalet Squeak çıktı. Ben Hayalet Squeak'i seviyorum bu arada. Squeak kostümlerin arasında en havalısı o. Hayır. Jesse bir şey yap Jesse. Hadi be. Hayır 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 hayır. Dostum iyi misin? Az önce öldüm. Hiçbir şey yapmadı, güldü. Şimdi de şey yapıyor, kızıyor. İyi misin dostum? Al işte. Elması elimizden alırlar böyle. Grom çok olmaya başladın sen. Şu Grom'la Chuck niye var ya? Al yavaşlatma da kullandı. Çok güzel. Heh. Bir o eksikti. Ya tren çarpmıyor Chuck'a ya. Böyle bir şey yok. Al adamlar öne geçti yine. Geçmiş olsun. Hiç bana kızma Jesse.
Bak elması aldım işte. Şimdi koruyun. Ya dislike kız. Neyse ya. Bir kere ben kurtardım bir kere. Adama bak, bir de dislike atıyor ya. Elmasları ben kurtardım bir kere. Kurtarmadım mı sizce? Kurtardım mı, kurtarmadım mı? Kurtardım. Niye gelip dislike atıyorsun ki? Moral çökertiyorsun ki?
Let's go! Technology wins. Technology wins.
Tara aradan vurmaya çalışıyor. Jesse sakin ol Jesse. Alacağız bu maçı.
Let's go get him. Technology wins.
Ya Jesse harbiden Jesse oynayan kişiye gerçekten iyi. Bence direkt şeye gitse iyi olur.
Technology
Bir psikoloğa görünse iyi olur. Hadi be, çok az kaldı. Son bir tane daha şey yaparsak bitiyor. Bir kere daha düşman yenersek bitiyor. Kelebek Piper.
Let's do this.
Mecha Bo çıktı. Mecha Bo. Mecha Bo. Mecha Bo.
Bu arada Mico'yu da yenmenin bir taktiği var. O da Larry ve Lawrie'de. Larry ve Lawrie'de şöyle. Mesela Mico size doğru atlıyor ya. Mico size doğru atlıyor ya. O anda Larry ile şey yaparsanız, atış yaparsanız, Mico'nun size geleceği tarafa atarsanız o da tam indiği zaman yok oluyor. O da tam yok oluyor. Öyle kazanabiliyorsunuz. Onun da yenme taktiği o. Bu arada Mico tek başına yendi ya. Sanki e-sporda oynuyoruz ya. Alt tarafı normal maç yapıyoruz. Bunda bu kadar hırslanacak bir şey yok ki. Ya Mico bir gider misin? Gitmezsen böyle olur işte. Az önce yaptığım gibi yapabilirsiniz. Shelly'de de taktiğini gösterdim. Onu da yapıp şey yapabilirsiniz. Mico'yu rahat bir şekilde yenebilirsiniz. İşte bu be. Yine Süper Ender çıktı ama olsun. Oo, iki ödül birden. Ya bundan Ender vermezsin abi. DP katlayıcı verdi galiba. Videom bu kadardı. Hala beğenmediyseniz videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Ama her videoma 3000 beğeni atmayı unutmayın ki. Yani beğeni atmayı unutmayın ki ben de daha çok Brawl Stars videosu çekebileyim. O yüzden 3000 beğeni atarsanız sevinirim. Sizi seviyorum. Bay bay.